Arkadaşlar merhabalar. Haftalık kapanışla beraber RTA ve GLR'yi beraber yorumlayalım. Buradaki genel olarak haftalığı incelediğimiz zaman 7 Temmuz ve 8 Temmuz'la beraber bir yükselişe başladık. 7 Temmuz'da RTA firmasının yeni bir Sirius adında Covid testi ürettiğini, aynı zamanda WHO onayı için gerekli belgelerin gönderildiğini ve GensBio ile beraber bir anlaşmanın geldiğine dair bir sürü kap haberi geldi. Hatta dün de bir, yanlış hatırlamıyorsam dün veya evvelsi gün tekrardan bir kap haberi geldi. Bir biyoteknoloji firmasına ilk başta 10.000 TL'lik bir tazminat davası açılmış. Ancak bilirkişi bunu 7 milyon TL'ye kadar çıkarmış. Eğer davayı kazanırsa 7 milyon TL'lik bir bütçe, bir kar gelecektir. Havadan para, sıfır maliyet ama 7 milyon TL'lik bir kar. Eğer bu 9 Ağustos'a kadar para gelirse büyük ihtimalle bilançoyu da etkiler. Bence iyi bir haber diyebiliriz. Demek ki bir şey savunuyorlar ki dava açmışlar. Bilirkişi de hatta bu dava değerini yükseltmiş ve 7 milyon TL'lik bir alım olacaktır. Eğer tabii şirket bunu ödeyebilirse karşı taraf ya da haciz olabilir. Şimdi bunlarla beraber biz düşen trendi kırdık ve yükselen trende geçtik. Benim bildiğiniz üzere bir üçgenim vardı. Bu üçgeni tekrardan size için aktif hale getirdim ve bundan sonra artık bu üçgeni kullanmayacağım. Son olarak üçgeni tekrar inceleyelim. Düşen trendimiz vardı ve şu anda yükselen bir trende doğru çıktık. Bizim buradaki ben en son galiba 7 Temmuz'da bir inceleme yaptım. Sonra 9 Temmuz'da bir inceleme yaptım. Eğer 8 Temmuz'da yapsaydık bizim buradaki farklı olan bir şey sabah yıldızı formasyonu mum stilimiz varmış. Sabah yıldızı formasyonu şu anda ekrana görüntüyü attım. İncelediğiniz zaman aslında RT'lerle aynı. Yükselen trend için bizim hem tarihsel olarak hem kap haberi olarak bu 3 mumun da tesadüf olmasını tabii ki de beklemeyin. Tam o zaman diliminde geldiği için üçlü mum doji sabah yıldızı formasyonuna beraber bir yükselen trende girdik. Şimdi yükselen trendi biz buraya koyduğumuz zaman ve Fibonacci aktif hale getirdiğimiz zaman ise biz tekrardan destek ve direnç noktalarımız ortaya çıkıyor. Şimdi en güzel olan nokta 0.382 36.74 Fibo'sunun üstünde bir kapanış yaptık. Bu gayet güzel bir kapanış. Eğer ki pazartesi günü tekrardan tavan olursa 41.206 TL'lik bir fiyata ulaşacağız. O da hemen hemen bu rakamlara ulaşıyor. Eğer tekrardan bu rakamların altını açsak da yani ufak bir fitil atması mühim değil ama aşağıda kapanış yapması düşen trendi kırar. Bu bizim için önemli bir detay. Buradaki diğer bir detay ise 42.80'e yani 41.206'ya geldik ama tam olarak 42.80'e büyük ihtimalle gelemeyeceğiz. Çünkü sayısal değerimiz tutmuyor. Eğer 42.80'e sayısal değeri tutsaydı yani tavanla beraber burayı ben bir çanak formasyonu diyebilirdim. Çanak formasyonu beraber bu yükseklik kadar tekrardan bu yükseklik çıkış olabilirdi. Onun için aynı zamanda 42.80'e gelmediği için ikili tepe de diyemiyorum. Çünkü hemen hemen aynı noktalara gelmiyor. Artık bir farklı mum kapanışı ortaya çıktı. Onun için herhangi bir problem şu anda ben burada görmüyorum. Düşen veya yükselen trend olarak. Aslında biz artık bir yükselen trende girdiğimiz için hissenin nereden döneceğini tahmin etmeye başlamamız gerekiyor. Nereye kadar gideceğine değil. Çünkü hisse 42.80'i aştıktan sonra gideceği ilk nokta 52.60 ama ondan sonrası artık hiçbir şekilde kimse tahmin edemez. Çünkü ne indikatörler artık full %100 seviyeye ulaşacak. Osilatörler %100 seviyeye ulaşacak. Bundan sonraki sizin tamamen kar realizasyonunuza bağlı.
Yani bunu internette araştırın. Ben de bir tane video çekeceğim. Kar realizasyonu ile birlikte siz zararınızı hemen hemen %60'a kadar engelleyebilirsiniz. Bunu sakın unutmayın. Dediğim gibi 42.80 üzeri kapanış ve 52 ile beraber artık sizin tamamen kendinize kalmış. Ne zaman çıkacağınızı kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Çünkü o saatten sonra hiçbir şekilde teknik analiz size yardımcı olamayacaktır. Aynı şekilde buradaki yükselişle beraber olduğu gibi. Pazartesi kapanışla beraber dediğim gibi en önemli rakam 1 42.80, sonra 52.60. Şu anda günlükte herhangi bir problem gözükmüyor. Bugün ben Twitter'da bahsettiğim üzere size bir şey gördüm. Bunun için öncelikle haftalığa geçiyorum. Otofibo'yu kapatalım. Logaritmayı açıyorum. Logaritmikte ben bir tane daha üçgen gördüm. Üçgeni sizin için burada hemen çizeyim. Şu şekilde bir üçgen düşünüyorum. Şimdi bu sadece haftalık için geçerlidir. Bunu sakın unutmayın. Herhangi şekilde günlük için değil. Bunu daha uzun vadeli. Evet, günlükte ve 4 saatlik zaman dilimlerinde biz üçgenimizi kırdık ve yükselen trende girdik. Ama haftalık için bu hala geçerli değil. Haftalık ve logaritmik olarak. Logaritmik ve linear kanal farklarını internetten araştırarak daha rahat bulabilirsiniz. Bunun için kesinlikle ayrı bir video çekmem lazım. Yani RTA ve Güler içinde değil, çok da karışmasını istemiyorum. Şimdi logaritmikte gördüğünüz zaman burada bir yükselen üçgenimiz var. Yükselen bir flamamız var. Daha doğrusu öyle söyleyelim. Peki flama formasyonu neydi? Bizim sapımız kadar yukarı doğru çıkış yapar. Hisse flama içerisinde hareket ettikten sonra flamanın sapı kadar bir yükseliş hareketi sağlar. Peki bu bize nasıl dezavantaj sağlıyor? Dediğim gibi hem iyi hem kötü bir haber. Bu çalışacak diye bir şey yok. Sadece haftalık olarak kendimi hazırlıyorum bunu. Eğer böyle bir şey olursa nasıl hareket etmem gerektiğini kafama kazıyorum. Bunun çalıştığını varsayalım. Yani pazartesi günü açılış yaptık ama eksilerle aşağı indik. Biz eğer bu üçgen içinde kalırsak demek ki gideceğimiz en dip nokta şu anda 22 TL'ler gözüküyor. Benim ikinci destekçi noktam peki burası ne? Zamansal dilim olarak baktığım zaman bakın burası 10 Ağustos haftası. Yani şu hafta 7, 8, 9, 10 Ağustos. Peki 9 Ağustos'ta ne olacak? BIST 100'deki ve aslında İstanbul borsasındaki bütün hisselerin en son bilanço açıklama tarihi. Ben eğer flama çalışırsa ve hisse aşağı kırarsa 9 Ağustos artık üçgenin zaten bitimi ve buradan beraber yukarı doğru gerçekten büyük bir kırma bekliyorum. Peki flama fiyatını nasıl hesaplıyoruz? Flamanın sapı kadar yukarıya çıkış yapar dedik. Bu fiyatı buraya koyduk. Bunu tekrardan buradan çıktığını varsayarsak bizim hedef fiyatımız 99 TL'ye kadar ulaşıyor. Dediğim gibi bu anlattıklarımı kesinlikle ve kesinlikle anlattığıma göre al, sat, tut yapmayınız. Bu üçgenler, çizgiler tamamen hayalidir. Hiçbir şekilde bir dayanağı yoktur. Tamamen ben kendim eğitim amaçlı bunları çiziyorum. Bunlara göre kesinlikle al, sat, tut yapmayınız. Bu benim üçüncü bir planım.
Eğer bu şekilde bir görüntü olursa ben buna göre hareket edeceğim ve nereden geleceğimi daha rahat bir şekilde belirliyorum. Eğer 20 TL'ye kadar inerse 20 TL'den 100 TL'ye kadar gidiş bir yolumuz olacak gibi gözüküyor. Bu tabii ki de haftalıkta. Bunu izlememizde fayda var. Logaritmiği ben şimdi buradan kapatıyorum. Artık indikatör ve osilatörlere geçebiliriz. Bakalım onlar bize ne diyor diye. Trend çizgilerimi saklayacağım. Bunlara herhangi bir problem yok. Günlükte çünkü bu trend geçerli değil. Tekrardan logaritmikten çıkıyorum. Logaritmik ve linear'ın farkı, logaritmik biraz daha hisseye sizi geç sokar güvenli alandayken. Line bir de uzun vadelidir. Linear ise biraz daha kısa vadeli olarak inceleyebilirsiniz. Şimdi tekrardan haftalığı açtım. Şu anda linear zaman dilimindeyim. Buraya biz öncelikle bir Bollinger ekleyelim. Bakalım Bollinger bize ne diyor? Aynı şekilde %100 bir yükseliş güvencesi bana vermiyor. Çünkü bakın burada da aynı şekilde Bollinger aşağı doğru döndüğü için gayet yükselişimiz vardı. Ancak Bollinger alt bandı herhangi bir şekilde şu an aşağı dönüş yok. Gayet sabit bir şekilde yukarı gidiyor. Yani üst bandımız da böyle bir açılmış durumda değil. Haftalıkta gayet sabit bir durumumuz var. Fiyatsal olarak baktığımızda ise üst bandımız şu anda bizim Bollinger'e göre konuşursak upper'ımız 46.26 TL olarak. Yani 46.26 bizim için önemli bir direnç. Eğer yükselişimiz buradan devam ederse belki Bollinger açılmaya devam eder. Direnç noktamız da 19.48. Aslında bunu biraz esnettiğimiz zaman 20 TL çekerseniz az önceki logaritmik üçgendeki dip noktasına hemen hemen denk geliyor. Haftalıkta buradaki herhangi bir şekilde bir görüntü yok. Biz bunun yerine şimdi artık bir trende girdiğimiz için hala bir trenddeyiz. İndikatörden daha çok osilatörle haftalıkta incelemek istiyorum. En son alım noktası hala burada. Herhangi şekilde bir satım noktası yok. Vortex'imiz evet biraz daraldı. Ama ve lakin kırmızı yukarı doğru kırılmıştı veya mavi aşağı doğru kırılmıştı. İkisi beraber şu an yatay bir şekilde devam ediyor. Hala güvenli bölgede diyebiliriz. Şimdi günlüğe inelim. Günlükte Bollinger'e baktığımızda peki herhangi bir şey var mı? Çizimleri buradan kaldırıyorum. Bizim buradaki base noktası 33.96 destek oluşmuş ve Bollinger'in üst noktası ağzı hafiften açılmaya devam etmiş. Alt noktası çok tatlı açılmamış ama inceden bir açılma var. Üst noktası 38.82. Zaten eğer pazartesi günü tavan açarsak 41.206 olacağı için artık Bollinger'in üstüne geçmiş olacağız. Eğer pazartesi günü herhangi bir şekilde düşüş olmazsa gayet güvenli bölgedeyiz. Vortex'e göre baktığımız zaman evet artık bir alım seviyesine geçmiş ama kırmızı hala peşinde. Yani pazartesi kapanışı da öncelikli ve özellikli hale geliyor. Çünkü bu da yön belirlememiz için bizim için önemli. Biz tekrardan buraya ekstra ekleyelim. Şu an stokastik RSI'ye baktığımız zaman gayet dip noktasına dönmüş ve soğumuş ve hızlı bir şekilde yukarı gidiyor. Turuncu da ondan uzak olduğu için herhangi bir şekilde şu an sat sinyali yok. 4 saatle indiğimizde peki bir şey var mı? Aynı şekilde burada aslında Vortex daha tatlı. Mavi yukarı kırmış, kırmızı da aşağıya daha böyle kesin inecekmiş gibi duruyor. İşte artık tavan seviyesine gelmiş. Bollinger'e göre de ağız açılmaya başlamış artık. Çünkü burada bir daralma olduğu için daralmayla beraber patlama olmuş. Buradaki en güzel nokta Bollinger'in ağzı aşağı doğru iniyor ve yukarısı yukarı doğru çıkıyor. 4 saatte daha tatlı bir durum var diyebilirim. Aynı zamanda Vortex'e göre. Stokastik RSI zaten artık zaman dilimi azaldığı için şu anda en son bizim noktada aldırmıştı. Şu anda herhangi bir şekilde sat sinyali bize vermemiş. Sadece tavana geldiyse tavana kilitlemiş durumda. Belki bir ufak bir soğuma hareketi yapabilirler. 30 dakikalıkta fişleri incelediğimiz zaman burada bir kararsızlıkla beraber artık al sinyaller geçti. Ve herhangi bir şekilde problem gözükmüyor. RSI'mizde artık belki kademeli olarak tık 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 yukarı koyabilir. Stokastik RSI'de geçen videoda anlattığım üzere RSI ile arasındaki fark tamamen farklı yıllarda bulunup farklı matematikçiler tarafından geliştirilmesiydi. Baktığınız zaman aslında hangisi daha iyi sinyal vermiş dersiniz. Stokastik RSI bize daha güzel bir alım noktasından verdirmiş diyebiliriz. Buradan tekrar yukarı doğru çıkalım açtığımız indikatörlerle beraber. 4 saatliğe baktığımızda RSI'miz zaten bizim artık merdiven şeklinde gelmiş. Önemli bir direnç noktasına gelmiş. Eğer pazartesi günü bir sıkıntı olmazsa artık tavana kilitler. Tavana kitlemeyle beraber devam edebilir. Fisher'ımız zaten güzel. Hiç problem yok. Gayet yukarı doğru gidiyor. Stokastik RSI'miz artık kitlemiş durumda. Günlüğe geldiğimizde günlükte Fisher'ımız kafayı kırmıştı ve daha artık güçlendi ve turuncu aşağıda kaldı. RSI'miz de kesinlikle al sinyalinde. Stokastik RSI da al sinyalinde. Buradaki sadece ekstra farklı olan şey Fisher'ımız haftalık daha al sinyaline geçmedi. Eğer pazartesi veya salı gününde bir artı olursa belki buradan bir dönüş yukarı doğru bizim için daha sağlıklı olacaktır. Haftalıkta ama ve lakin hala Fisher al sinyalinde değil. Stokastik RSI evet yukarı doğru bir haftalıkta kırma var ama ve lakin turuncu arasında bir daralma var. Yine aslında çok da %100 böyle güvenilir bir alanda değiliz. Zaten teknik analiz hiçbir zaman %100 sonuç vermez. RSI'miz da bizim şu an direnç noktasında tam 70 seviyesine gelmiş. Burayı kırarsa zaten artık üste doğru bir çıkış olacaktır. Bundan sonra artık ne zaman soğuyacağını takip etmemiz gerekiyor. RTA için söyleyeceklerim şimdi bu kadar. Buradan Güler'e geçiyorum. Bakalım Güler'de az önceki logaritmik kanalımı çizdiğimizde ne çıkacak diye merak ettim şu anda. Aynı üçgeni burada çizdiğimizde çizdim. Tekrardan alt noktadan ortadan birleştirdim. Şimdi aynı zamanda bu filamanın onaylanması için birinci dokunuş ve bir ikinci dokunuş bana gerekiyor burada. Yani gelecek, sekecek, aşağı indikten sonra bir patlama yapması lazım. Şu anda bu filama için herhangi bir onay yok. Sadece ben daha uzun vadeli olursa diye kendimi düşünüyorum. Buradaki yine aynı şekilde Güler'de de eğer bu filama çalıştığını varsayarsak buradan aşağıya biz tekrardan aşağı doğru sekme olabilir. 8 TL'ye kadar yansıdıktan sonra yine 9-10 Ağustos, yani bizim en sonki 9 Ağustos en sonki tarih bilanço açıklanma haftası burası. Bununla beraber buradan tekrardan aşağı indikten sonra bir patlama mümkün. Eğer burada da bu filama çalıştığını biz varsayarsak filamanın sapı kadar buradan biz yükseliş alırız. Ters çizdim ama çok mühim değil. 34 TL'lere kadar bir rakam gözüküyor filamaya göre logaritmikte. Bunları ben buradan tekrardan kapatıyorum. Normal line zaman dilimine geçiyorum. Haftalıkta indikatör olarak bir problem var mı diye bakalım Bollinger'de. Bizim en önemli noktamız 8 TL. Ama yukarısı da şu anda çıkabilecek en büyük rakam 20 TL'ler gözüküyor. Ve 20 TL'den bir kere denemesine doğru sekmiş. İkinciye geliyoruz. İkinciye geldikten sonra aslında ufak bir çanak da burada diyebiliriz. Yani şöyle bir çanak oluşumu olursa çanak kadar boy yukarı doğru kadar. Bunu peki nasıl yapacağız? Aynı şekilde çanağın dibi kadar yukarıda bir boy aldım.
Tanktan yukarı çıktığım zaman benim için şu anda 28 TL'ler en tepe noktası oluyor. En tepeye geldikten sonra tabii ki de yine önceki rakamla beraber neredeyse yakınlaşacağız. Yani bunları yine aynı şekilde söyleme sebebi eğer 28 TL'ye gelirse hisse orada bir düşünün artık ne yapmanız gerektiğine dair. Bunları tamamen bunun için size anlatıyorum. Yani hisse nereye geldiği zaman, şu fiyata ulaştığı zaman artık orada sizin karar vermeniz gerekiyor. 28 TL'de bu da ulaşabilecek bir rakam gibi gözüküyor. Dip noktası 8 TL gibi gözüküyor. Eğer ama flama çalışırsa bizim 8 TL'ye kadar düşmemiz şu anda mümkün gibi gözüküyor. Biz buraya ekstra bir de yine stokastik RSI'mizi ekleyelim. Raksama ekleyelim ve en son olarak Fisher ekliyorum. Şimdi Fisher yine bizim haftalıkta al sinyaline geçmedi. Stokastik RSI'miz da güler için al sinyaline geçmedi. RSI'miz hafiften bir yukarı doğru kırdı ama çok da böyle bir dik bir şekilde değil. Haftalıkta böyle muazzam bir şekilde güvenli nokta gözükmüyor. Yine her şekilde takip etmemiz gerekiyor bu haftayı da. Günlüğe geldiğimizde evet, günlükte stokastik RSI, Fisher ve RSI gerçekten yukarı doğru bir kırmışlık gözüküyor. Ve hiçbir şekilde problem yok. Gayet güvenli bir alandalar hepsi. 4 saatte indiğimizde stokastik RSI tavana kilitlemiş ve RSI da kendi şu anda sınırına doğru gidiyor. Bu sınır neresiydi? Bizim önceki yükselişimizle beraber ürettiği sınırdı. Bu şöyle gösterelim. Burası bizim için bir tavan noktasıydı. Bu noktayı aşabilirse yani büyük ihtimalle pazartesi veya salı günü 70 seviyesine ulaşacaktır. Bu 70'ten sonraki RSI bir tekrardan bir yön belirleyecek. Fisher'daki görüntümüz de şu şekilde. Biz bunu tekrardan büyütelim. Buradaki bir daralma olmuştu ama şu anda gayet rahat bir alımla beraber yukarı doğru gidiyor. Fisher'ımızda bizim 30 dakikalıkta tam kalp atışına başlayacakken maalesef yine kalp atışımız bozuldu ve dengesiz bir hale geldi. Eğer belki pazartesi günü direkt tavan veya taban kilitlerse ona göre bizim kalp atışlarımız belirlenebilir. Ama şu anda bir al sinyalinde 30 dakikalıkta ama tabii ki de bu 30 dakikalık olduğu için kısa bir vade, daha sıkı bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Bir de benim son olarak bir paralel kanalım vardı. Bu paralel kanalda ne haldeyiz? Bir de ona bakalım. Yükselişimizin başladığı nokta. Şu anda artık dip noktamız burası olarak alıyorum. Aslında baktığınız zaman hemen göstereceğim. Şu tepe noktaya koyayım. Bu dip noktasında baz aldığımız zaman birinci dip ve ikinci dip olarak bir dip noktalarımız daha belirlenmiş oldu. Demek ki bizim burası dip noktası değilmiş. Sadece geriden dönmüş. Asıl dip noktamız burasıymış bizim. Şimdi biz buraya bir de Fibo kanalı ekleyelim. Fib kanalı yine aynı yükselişimizin başladığı nokta, tepe noktası ve artık bizim gerçek dip noktamıza doğru koyduğum zaman bakın burada Fib ile beraber bir kanal oluşmuş durumda. Yani bu bize ne haber veriyor? Aşağı doğru bir kırılma yok. Güzel. Bu noktada beraber bu şekilde bir ilerleme yapabiliriz. Şu an güllere göre konuşuyorum. Bu gülerle beraber olabilir. Ya da buradan yukarı doğru bir çıkışta olabilir. Yatay olarak ilerlemedi. Yukarı doğru çıkış olduğu takdirde daha hızlı büyük bir yükseliş olabilir. Yani yatay bu şekilde yukarı doğru bir çıkış olursa yine orta noktayı test edecektir. Bu da 30 TL'lerdir. Eğer hisse yataya bağladıysa yatay bir yükseliş olacaktır. Aslında yatay çıkması daha güvenilir. Sert bir şekilde yukarı çıkarsa yine aşağı test edebilir bu şekilde. Bu tamamen bunu yine izlememiz lazım. Ama kanalda bir sıkıntı yok. Aynısını bir de RTA'ya çizelim. Retalb'a geçtim. Logaritmikteyim. Yine kanalımı seçtim buradan. Benim yükselişimin başladığı nokta Ve gerçek dip noktamı şu anda aldım. GLR'e göre buradaki farkı az önce baktığım zaman bu dip noktasıyla bu dip noktası birbirine ulaşmıştı. Ama lakin burada tutmadı. Peki hangi çalıştı diye bunu yine takip etmemiz gerekiyor. Ben yine aynı şekilde buraya Fib kanalı da ekliyorum. O yükselişe başladığı nokta, alt nokta ve buraya koyduğum zaman yine aynı görüntü çıkıyor. Hiç farklı bir şey yok. Yukarı doğru çıkışta olabilir. Buradaki 78 TL'ler gözüküyor. Şu an orta noktası yatay olarak da herhangi bir şekilde sınırı yok. Ama kanaldaki aşağı doğru kırılma olmadığı sürece hiçbir problemsiz bir şekilde yükseliş bekleyebiliriz. Yine aynı şekilde kanalı takip edebiliriz. İlk direnç noktamızda buraya göre konuşursak 55 TL bizim bir üst Fibo kanalına geçilişimiz diye yorumlayabiliriz. Şu anda 4 farklı bir hikaye anlattım. Öyle hatırlıyorum. Pazartesi günü tekrardan kapanışa veya açılışa göre inceleme yaparız. Ona göre yol haritamızı çizmemiz devam edebiliriz diyorum. Teşekkür ediyorum.